Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Mayıs 2023 Kova burçlarını aşk, iş, sağlık hayatlarında neler bekliyor? Ben de çok heyecanlıyım bir Kova burcu olarak. Güneş burcu kovalar ve yükselen kovalar bizleri aşk, iş, sağlık hayatında neler bekliyor? Ben de sizler gibi kartlar neler diyecek bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu bir kolektif açılımdır. Lütfen videonun sonunda aldık kabul ettik demeyi ve yazmayı yorumlara unutmayın. Evet. Hava grubu burçlarıdır, dahi burçlardır, kova burçları, radikal insanlardır, çok rahat risk alırlar, insancıl hümanist burçlardır. Parlak fikirleri vardır, kimsenin düşünemeyeceği şeyleri düşünürler. Çok iyi anne çıkar kovalardan, sürekli gelişime açıktırlar. Böyle biraz rüzgar nereye götürürse oraya giderler. Bakalım. Geleneklere aykırıdırlar. Onların kendi doğruları vardır. Kovayı bir kaba sığdıramazsınız. Emir vakilerden, emir cümlelerinden hiç hoşlanmazlar. Özgürlüklerine düşkündürler. Bakalım. Evet. Kova burçları geçmişte yalan dolan, haksızlık, ihanetle karşılaşmışlar. Hak etmedikleri şeyler yaşamışlar, haksızlıklara uğramışlar, hayal kırıklıkları yaşamışlar. Kıymetleri bilinmemiş, onlar bir ayrılık süreçleri yaşamışlar. Bir veya fazlaca çokça üzülmüşler. Onlar arkalarını dönmüşler. Hep bencil insanlarla karşılaşmışlar. Çok emek vermişler. Bunların hepsi yarıda kalmış, kıymet bilinmemiş. Şeytan kartı hep bir engel çıkmış hayatlarında mücadele etmeleri gereken, fakat onlar artık bu muhakeme süresinden çıkmışlar. Yeni başlangıçlar görüyorum kovalar size Mayıs'tan itibaren güzel başlangıçlar, küslerde barışma görüyorum. Ufak tefek sorunları olanlarda iletişimde devamlılık, güzel günler görüyorum. Yolunuz bir, beyaz atlı prensiniz yolda, o size doğru geliyor. Yeni başlangıçlar olacak, süre gelen ilişkilerde güzel devamlılık olacak. Aşk hayatınızda sihirli değnek değmiş gibi güzellikler var sevgili kovalar. Kadersel bir bağ olacak hayatınızdaki kişiyle. Parasal olarak bazı konularda kararsızlıklarınız var. Bunu kovalar, para enerjiniz güzel ama 1-2 ay içinde daha güzele gidebilir. Mayıs biraz daha durağan geçebilir ya da ilerisi için bazı kararların alınacağı bir ay olabilir. Onu söyleyeyim. Sağlık enerjiniz de güzel. Bu ay biraz sessizliğe bürünebilirsiniz kovalar. İç dünyanıza kapanabilirsiniz.
Ya da hava, biliyorsunuz biz hava grubuyuz. Şimdi yaza geçiyoruz ya, o bizi biraz böyle örseliyor biliyorsunuz. Mevsim geçişleri ruh halimizde dalgalanmalar oluyor. O yüzden sanki biraz biz geride kalmışız, çekilmişiz. Havanın normal akışıyla harekete geçeceğiz tekrar inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Aşkla kalın, hoşça kalın. Lütfen beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.